Kaç dakika kaldı Engin?
28 dakika 20 saniye kaldı başkomiserim.
Ne diyorsun Engin? 28 dakikada Yeşilköy'e varabilir miyiz?
Allah büyük başkomiserim.
Allah büyük tabi de İstanbul trafiği de onun yeryüzündeki cehennemi. Kemerini tak koçum. Biraz akrobasi yapacağız.
Tamam.
Kaç dakika kaldı Engin?
20 dakika kaldı başkomiserim.
Ulan bu havaalanı yolu kalabalıktır. Arka yoldan dolanalım.
Siz bilirsiniz başkomiserim. Başkomiserim nereden gidiyoruz?
Ne bileyim kestirmeden gidiyoruz işte. İnşallah açıktır. Ne kadar var bak bakayım.
18 dakika.
Ulan yürüsenize.
Ya tamam kardeşim. Tamam basmayın kornalara. Çek geri sen. Geri git, geri git, geri git. Ya geri git. Kardeşim geri git diyorum ya. Deli etme adamı. Git geri, git geri. Tamam kardeşim basmayın kornaya. Ya sen biraz geri git.
Bu ne lan? Ulan Engin. E5 yolu kalabalıktır. Sefaköy'ün arkasından dolanalım diyen sen miydin?
Hayır başkomiserim, sizin fikrinizdi.
Benim.
Evet.
E vallahi ben davul etsin o zaman, ne diyeyim ki? Kaç dakika kaldı Engin?
21 dakika 20 saniye başkomiserim.
Hay.
Allah Allah. Hay ne haliniz varsa görün be. Kardeşim bas.
Ne oluyor lan burada?
Sen kimsin kardeşim?
Organize Şube Başkomiser Yavuz.
Ha, başkomiserim.
Sen ver bakayım şunu bana. Onu da ver bakayım.
Peki komiserim.
Ben şimdi bu kavşağı çözerim.
Ya memur bey hadi ya.
Ne bağırıyorsunuz lan? Durun lan! Bağırma salak herif. Oğlum niye basıyorsun lan kornaya? He? Ulan patlatırım kafanı ha.
Ya Allah Allah.
Yürü! Sus! Ne basıyorsun lan? Ne basıyorsun lan kornaya? He?
Bir saattir bekliyorum ama ne yapayım ya?
Kışlık patates! Patates soğan! Patates! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Patates! Patates soğan! Kışlık patates! Ulan manavcı, sen beni duymuyor musun oğlum?
Memur bey açsanız artık şu yolu.
Senin ne işin var burada?
Patates satıyorum, ne yapacağım?
Oraya gelirsem seni patates yapacağım şimdi ben.
Ama...
Siren! Aç şunu! Çekil kenara! Sepet gibi kafam var, şuna bak!
Bir saattir burada bekliyoruz ama.
Sepet kafalı! Sus! Patates! Oğlum, ulan ne yapıyorsun? Ulan görmüyor musun? Ulan görmüyor musun? Niye giriyorsun oraya? Delirtmeyin beni, yol açmaya çalışıyorum zaten, şurada deli oldum.
Abi 2 dakika ekmek alıp çıkacağım.
Ne?
Ekmek alıp çıkacağım 2 dakika abi.
Çabuk lan, koş al, koş, koş!
Sağ ol abi.
Sakin olun çocuklar, vallahi açacağım trafiği, tamam merak etmeyin, açıyorum.
Başkomiserim, acele etmemiz lazım.
Ne var?
16 dakika kaldı.
Ne yapacağız Engin, nasıl gideceğiz? Arabaların üzerinden mi uçalım? Nerede ulan ekmek?
Abi kalmamış ya.
Ulan şerefsiz, siren! Tipe bak tipe. Kocaman da kafan var, şerefsiz.
Başkomiserim acele etmemiz lazım. Başka bir araca binsek?
Başka bir araç ne? Başka bir araç ne? Üzerlerinden mi atlayalım, ne aracı? Kaldık burada işte.
Of! 15 dakika kaldı.
Oy, oy. Ne bağırıyorsun lan? Ha, ne bağırıyorsun?
Yol kapalı da ondan.
Ha, biz burada haybeye mi duruyoruz?
Ne yapayım abi, geçeceğim ya. Geç kaldım, işim gücüm var ya.
Koca kafa. Engin. Araç. Tut şunu. Tut bakayım. Ver bakayım şunu bana.
Abi evrak yetiştirmem lazım.
Tamam koçum, yetişirsin tamam. Bu da önemli. Devlet meselesi bu.
Polis.
Abi iyi de ben patrona ne diyeceğim ama ya?
İn aşağı ulan, in, gevezelik etme, hadi in aşağı.
Abi ne diyeceğim ama patronuma?
Merak etme. Abo. Oğlum ben konuşurum senin patronunla. Merak etme, tamam. Engin sıkı tutunuyor musun?
Tutunuyorum başkomiserim.
Abi motor ne olacak?
Koçum biz senin motoru teslim ederiz, merak etme. Eyvallah, eyvallah.
Ama abi ben ne yapacağım ya? Evrakları nasıl teslim edeceğim? Abi motoru nereye götürüyorsun? Abi dur abi. Memur bey, memur bey motoru götür.
Tutunuyor musun Engin?
Tutunuyorum başkomiserim.
Hadi bismillah.
Ya.
Kaç dakika kaldı Engin?
14,5 dakika kaldı.
Sıkı tutun.
Tutunuyorum. Başkomiserim siz bunu iyi kullanabiliyor musunuz?
Oğlum sen korkma. Ceyhan'da bundan çok kullandım. Engin kaç dakika kaldı?
12,5 dakika kaldı başkomiserim. Başkomiserim iniyor muyuz?
Çözürsek ineceğiz Engin. Bir de şu kaburgalarımı sıkmaktan vazgeç. Hadi ulan! Ay. Ulan senin motor gibi, senin direğinin de, ayağının da. Ulan bir tuta... Ha. Hı. Ah bu. Ana bu kaldır lan kafamda, tut şunu. Ulan çek. Çek. Hadi 1, 2, 3. Oh. Oh. Oh.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Buraya bırakamazsınız.
Organize şube, şu motora mukayyet ol kardeşim.
Nerede? Nerede? Koçum ankesörlü telefonlar nerede?
Şu tarafta. Sağ ol. Yetiştik başkomiserim. Hem de daha 10 dakikamız var.
Abu. Ulan bunların hangisini arayacak bu herif?
Bilmem. Çalışıyor mu acaba hepsi?
Abu. Alo. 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 Alo.
Neredesiniz?
Havaalanında. İç hatlar gidiş terminalinde. Telefonlar yanımızda. Hangisinden arayacaksan ara bitsin bu oyun haydi.
Şu anda arıyorum zaten. Ama sen açmıyorsun.
Arıyor musun? Telefon falan çalmıyor burada.
Sen hangi havaalanındasın Adanalı?
Hangi havaalanı mı? Atatürk Havalimanı nerede olacağım?
Ha. Ben size Sabiha Gökçen Havaalanı demeyi unuttum galiba.
Ne?
Ama siz de nasıl polissiniz canım? Neden sormadınız hangi havaalanı diye? Ben bombaları Anadolu yakasındaki havaalanına koymuştum.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo. Sadece oyun oynuyorum. 8 dakikan kaldı Adanalı. Acele et.
Ulan Sabiha Gökçen şehrin diğer ucunda. Buradan 100 kilometre uzakta. Ben 9 dakikada nasıl gideyim oraya?
Ne?
Çok haklısın Adanalı. Ben de biraz kabahatliyim bu durumda. Seni yanıltmış olabilirim. Sürene şu anda 5 dakika ekledim. 13 dakika sonra Sabiha Gökçen'de olmazsan terminaldeki herkes ölür.